Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Metehan. Bugün Fortnite oynayacağız. Ama dursun hele birazcık, bekle, oyun kaydı size gelmesin. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Oyun kaydı niye gelmesin? Çünkü oyun kaydını tam başlatıldığı anda, oyun geldiği anda vereceğim. Niye gelmedi lan? Yani şu anda vereceğim. Şu an oyun kaydı sizde de gelmiş olması lazım. Ben onu ayarlarım. Bugün Fortnite yeniden oynayacağız. Ha dur. Dokunmatik yüzey devre şeymiş. Açıkmış, onu kapatalım. Dikkat dağıtmasın. Oyunun sesini biraz kısalım. Yani çok açık değil de. Ne yapacağız? Yeni harita gelmiş. Yeniden haritası gelmiş. İki otomatik canlanma hakkımız var. Oyun sonunda canlanmalar devre dışı kalır. Ancak direkt kalkan dirilmeler bir şeyler yazdı, okuyamadım. İkinci haritanın yenideni gelmiş. Bu normalde üçüncü haritada vardı biliyorsunuz ama ikinci haritaya da gelmiş. Ben de gelmiş madem hemen videosunu çekeyim dedim. Gerçi ne zaman geldi bilmiyorum. Ben uzun zamandır Fortnite oynamıyorum. Uzun zamandır video çekmiyorum da. Olsun. Bu videoyu da ne zaman izlersiniz onu da bilmiyorum. Hemen şuradan canımızı yeniledik. Aa niye açamıyorum lan? Piyade tüfeği çıktı, güzel. Telefonuma bildirim de geliyor. Niye geliyor bilmiyorum. Tam videodayken geliyor. Normalde gelmez. Normalde arayanım soranım yok ama tam böyle videoya başlayınca heves tutuyor. Neyse boş verin. Vermeyin baba. Elimizde zaten o var. Bir şey yok. Çık şuraya. İkinci haritanın yeniden de bu. Demiştim zaten, niye tekrar diyorsam. Yok bu olmaz. Bunu. Uzman otomatik pompalı tüfeği. Ne yapak, gidelim o zaman buralardan. Buraya adam indiydi de. Ne oldu bilmiyorum. İnşallah ses kayması da yoktur. Eğer ses kayması varsa özür dilerim derim. Özür dilerim. Öyle. Sen biraz bilgisayarı kendime doğru çekeyim.
Şurada fight var. Fight'a gidelim. Yoruldum ya. Arkadaşlar size de oluyor mu hiç böyle yorulduğunuz anlar? O oy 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 paşam. Paşam benim. Aldı ama. Bana sıkanı aldı. Buradan götüreyek biz ya. Ölmeyek hemen. Gerçi ölmeyeceğim zaten de. Birazcık hakkımız olsun. Ha bak şurada canımı yenileyebilirim. Ben bu arada uzun zamandır oyun oynamıyorum arkadaşlar. Oyun değil, Fortnite oynamıyorum. Bana mı denedi o? Bana denedi. Aa, ağacın üzerine çıkmış deli. 8, 8, 16, 24, 32. Abi öl. İyi. Ölmeseydi çıldırırdım. Ben şunun yerine bunu alayım. Bu lazım olacak çünkü. Şunu atalım. Ne oluyor oğlum? Bir şey anlamıyorum ben ya. Ne kadar garip bir video değil mi? Hayatımda bu kadar garip video çok az gördüm. Çektim daha doğrusu. 20. Allah öldü. Abi benim aim'im bu kadar kötü olamaz ya. Güzel. Aldık en azından. Dur bak. Konuşamadım.
36, 73. Aman geç. Aa, arkadan sıkıyor ya. Lan git. Arkadan da ayak sesi geliyor. Lan git. Abi ya. Neyse öldük yani. Bir şey yok, bir şey yok. Daha bir hakkımız daha var. Acaba bu son hak olarak mı geçiyor? İlk hak olarak mı? Ama haksızlık bu ya. Abi benim aim'im niye bu kadar kötü ya? Ah iyi. Bu sefer de alamasaydım çıldırırdım. Fondip topunu alak mı? Alak. İki tane aldım. Yanlışlıkla aldım. Olur böyle şeyler. Fondip topunu almayacağım. Şuradan bir de şuna alak diyeceğim. Benim şey bitmiş. 82 ve öldü. Dead. Ver şunu. Şunu içek de. Gerçi şunu kullanarak içseydim keşke de, neyse bir şey olmaz artık, ne yapalım. Bu da benim şansım olsun. Ben çok boş yapmaya başladım. Ben böyle değildim. Neyse bu ne süt roketi var. Abi ya of. Neyse iyiydi iyiydi iyiydi. İyiydi, kötü değildi, kötü değildi. Eğlenceliydi en azından. Neyse arkadaşlar, oyun ana ekrana gelsin. Evet, kayıt durdu şu an.
Oyun durdu daha doğrusu. Oyun kasıyor nedense. Hayali aa bir tane silahşör geldi. Şuna da bak da var öyle bitirek. Burada değil, burası şey yeri. Silah plan ora. Mermi jokeyi. İsminde yeni bir şey kazanmışız. Güzel. Helal olsun. Bu ne? Elmas parası falan, bunlara hiç bakmayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Oğlum ben yamukmuşum lan. Şöyleymişim. Şöyle olmam gerekiyordu. Bir video boyunca yamuk durmuşum. Allah kahretsin. Neyse, kendinize iyi bakın. Oyun ekranını kapatayım. Tamam. Şuradan da kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.